Beyler videoyu alıyor amına
Hayır.
Lan Tayyip
koyayım.
Allah belanı vermesin.
aldı.
Hayır.
Lan oğlum altta su var da bir şeyler var, korkuyorum ben.
<laughs> Ne korkuyorum ben.
Gel lan.
Oğlum.
Gel çektim gel gel gel.
Oğlum bekleyin lan, Tayyip atmayın.
<chuckles>
Nereye çektin oğlum?
Ya Tayyip ne salak adam.
Çek lan.
Gel gel gel.
Vallahi ne salak
Lan
Ananız.
adamsın ya.
Lan çek beni içinden çek beni.
dursana dur. Lan dursana çekiyorum seni geri zekalı.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Hadi gel. Gel gel gel.
Hadi hadi.
Hadi.
Baba yavaş yavaş bak lütfen.
Hadi hadi babalar.
Beyler.
Allah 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 Allah.
Ne yazıyor abi? Yastık merak etme. Direkt giriş yapalım.
Hasan Hasan arkadan gel.
Dur çocuğu gülme.
Hasan arkadan gel.
Ananı sikeyim.
Beyler bakın bir dakika bir şey diyeceğim. Gülmeyin bak. Adam konuşuyor ya. Oyundaki adam konuşuyor. Duymuyoruz.
Harbiden
Yürüyün amına.
Ben dinlemiyorum.
kanka azıcık sessiz olun da.
Oyunda adam mı konuşuyor?
Ya yürüyün oğlum.
Yani.
Evet oğlum.
Mal gibi ne bekliyorsun?
Evet. Otomatik konuşuyor o yüzden diyorum.
Ben sesi kapattım ama.
Lan Hasan dursana.
Ne oğlum?
Oğlum oyuna biraz şey git yani. Korku haritası ya böyle koşarak mı gideceksin?
Ne yapıyorsun amına?
Mahmut.
Ananı sikerim ha.
Ananı sikeyim.
Bir ses duydum sanki.
Aa, konuşuyor lan.
Susun lan susun konuşuyor.
Ateş yakıyor.
Sessiz olun, sessiz olun. Herkes sussun, konuşuyor.
Seko dur Seko Seko.
Yarasaları.
Amına kodumu yarası.
Var lan.
Oğlum dur ya.
Babalar yavaş yavaş babalar. Seko koşma kanka. Jumpscare sen yemeyeceğiz ama sen evde teksin.
Ben evde tekim amına.
Kanka bak ben bağırırım. Ananı sikerim.
Beyler.
Seko arkaya bak.
Bağırdım.
Ha?
Mahmut.
Yanlışlıkla biz Kemal'le yedik bu arada çok korkunç ama.
Oğlum bu Tayyip'le Arap yan yana gitsin sürekli amına koyayım.
Ha, konuşacak sus konuşacak.
Ananı sikerim ha.
Ananı sikeyim.
Lan.
Dur
Ananı sikerim.
Biz çocuklar.
sakin sakin.
Neredesiniz?
Ya
Beyler neredesiniz?
Nerede?
Beyler.
İşlere bakalım.
için köy çeşmesine gitmeliyim.
Al.
Ne yapıyorsun mal enayi?
Beyler neresi işte ben neresi işte.
Arkasına git. Ne diyor dur dur.
Şöyle.
İçişleri Bakanlığı Konya Valiliği alanı bu bölgedeki güvenli tehdit nedeniyle çıkın da okuyayım amına.
Beyler ben
Ne diyor?
Okuyamıyorum.
Beyler buradan buradan takip edin beni. Beni takip edin.
Giriş ve çıkış yasak.
Gelin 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 buradan
beyler ben
Aa,
buradan.
ışığı yaktım.
kaçak giriyoruz gelin lan.
Işığı yaktım.
Dur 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 kaçak.
Abi ışığı yaktım, kapıyı
Girin girin.
Allah Allah Suriye sınır
kilitledim.
Atlayın.
Işığı yakan gaydir bu arada.
Kaçtık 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 kaçtık.
Eve kaçtı.
Suriye sınır.
Beyler şimdi
Kaçtık beyler kaçtık.
Özgürlük, özgürlük.
çeşme bul.
Peşime gel.
Duvarı bir şekilde aşıp hazine içinde köy çeşmesine gitmeliyim diyor.
Ya çekil.
Hasan orada kaçar orada kaçar orada.
Durun, tabela var bir dakika.
Baba Firat.
Beyler herkes çeşme arayabilir aslında. Hepimizi bir yere atıyor zaten.
Evet, burada tabelalar var.
Ayrılıp çeşme arayıp İmam Hafize Nine.
Tabelalara bak. Tabelalara bak.
Yok oğlum ben sizi ya.
Ben Hasan'la gideceğim, ben Hasan'la gideceğim. Ben Hasan'la
Köy
Buradan buradan.
gideceğim, ben Hasan'sız gitmem.
çeşmesi, köy çeşmesi.
Ben
Seko, Seko birlikte
Köy çeşmesi.
Hasan'sız gitmem.
Ha.
gidelim. Seko, Seko, Seko
Gelin gelin buradan. Buradan.
Oğlum herkes bir ağızdan konuşuyor ya.
birlikte gidelim. Seko.
Ben Hasan'sız gitmem.
Seko gel.
Ben Hasan'sız gitmem.
Oğlum evde tekim bak ya.
Gel gel. Gel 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 Seko gel.
Ben Hasan'sız gitmem.
Seko Minecraft oynamayı mı?
Ben Hasan'sız
Kanka.
Lan yüklenmedi.
Kanka
He.
Hasan, Hasan, Hasan yürü gidelim Hasan gel.
dağılıp çeşmeyi arayalım hadi.
Hasan
Dağılmam.
Ananı satayım.
gel, Hasan gel, Hasan gel.
Dağılmam.
Bir şey diyeceğim. Bu grupla Among Us da sarardı he.
Hasan gel. Gel
Ben dağılmam.
Lan çeşme bu.
Hasan gel.
Lan Kemal.
Hasan
Çeşme burada amına koyayım. Çeşme burada kanka.
Oğlum ben de
Nerede?
Onları satayım buralar mezar.
Burada.
harita yüklenmiyor bende.
Oğlum birlikte
Çeşme burada oğlum.
Hasan gel Hasan.
hareket edin. Ne yapıyorsunuz? Gelin.
Çeşme burada amına koyduklarım.
Tamam geliyorum bekle.
Amına koyayım.
250 metre ileride diyor adam.
Kim bu?
Amına kodum. Konum mu açık? Nereden bileyim 250 metre?
Ne oluyor lan?
Lan tabelada yazmış. Tabelada yazmış. Gel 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 gel.
Oğlum dursanız.
Seko dur dur.
<laughs>
Seko inşallah altına sıçarsın da gör.
Lan yarram onun için şu an mama zıplıyorum etraf.
Oğlum biz kimi takip ediyoruz?
Ha çeşme buldum, çeşmeyi buldum.
Kuyu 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 var kuyu.
Nerede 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 nerede?
Kuyu var.
Buldum.
Bak ben gidiyorum Kemal'in peşinden ama.
Aa gel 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 çeşme çeşme.
Arkasına gitti.
Amına koyayım.
Daha.
Ah sus sus sus.
Çeşme burası olması lazım ya. Zaman kaybetmeden
Ne oluyor lan?
Kürek verdi.
Susun lan.
başlayayım.
Aa, sus. Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım.
Baba.
Beyler
Zaman kaybetmeden başlayalım.
Üf, çok yoruldum ha. Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim. Yarın devam ederim. Geceyi camide geçirebilirim.
ananı sikeyim ya.
Hasan Hasan neredesin Hasan?
Aa cami cami şurada cami şurada cami şurada.
Cami cami cami. Allah Allah Allah. Allah'ın emri
Allah ekber.
Şimdi
burada ya.
Hasan Hasan beni bekle, Hasan beni bekle, Hasan beni bekle.
göreceksin Allah'a tövbe.
Beni <laughs> beni
Oha uçtum ama.
Hasan beni bekle, beni bekle.
arkada bırakmayın.
Hasan.
Gelmedi ha.
Hasan gel, Hasan gel.
Beni arkada bırakmayın. Arkada bırakmayın.
Hasan devam.
Oğlum ben çoğu yer yüklenmiyor amına koyayım. Neyse.
Lere bak amına.
Kanka caminin camları falan kırık lan.
Beyler taşaklarım ağrı girdi.
Allah'ın
Oğlum.
Cemaat amına.
Oğlum altına kazıp girsek ya gerizekalılar. Elimizde kürek var.
Kazmak
Taşaklarım ağrıdı.
Harbiden lan.
yasak bir şey. Herhangi bir şeyi kazmak yasak.
O zaman niye verdiler?
Ya harbi amına niye verdiler oğlum?
Aa burada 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 girişi burada. Ama kapısı kilitli.
Lan tavaf et.
Semu Allahu hamidel hamide.
Bura cami değil mi oğlum?
Ya kilise oğlum burası ya.
Bura ne?
Cami
Cami oğlum cami cami.
Hasan anladı.
Cami değil.
Cami oğlum burası amına koyayım.
burası.
Hayır. Kapısı kapalı.
Lan. Cami ya.
Bir yeri kırmak yasak beyler bu arada haberiniz olsun.
Cami burası. Nasıl girek amına? Tövbe tövbe.
Kanka kırmayın kanka kırmak yasak.
Neden kıramıyorsun? Ananı sikeyim. Ha sen mi kırdın?
Kırılıyor mu ki? Kırılıyor.
Gel gel.
Ödüm koptu amına.
Kapıyı aç.
Lan bura, ben sanki bura
Kapıyı açın.
Hasan gel Hasan.
cami değil ama.
Hasan gel Hasan gel Hasan gel. Ali babayı. Ali babayı Ali babayı yürü.
Ne yaptın?
Neredesiniz lan?
Ya bir şey kırmak yasak
Kaçıyoruz.
Beni almadınız, beni almadınız.
kardeşim. Bir şey kırmak.
Siz amına koyayım.
Beni almadınız, beni almadınız.
Hasan vur bana arkadan vur Hasan arkadan vur.
Ben yokum, ben yokum.
Oğlum tek kaldım lan, beni
Hasan bek.
Orospu çocukları ben yokum.
bırakmayın.
Hasan gel lan.
Lan
Lan gel lan gel.
camiyi tavaf ediyoruz amına.
Neredesin?
Lan oğlum.
Mahmut ne yapıyorsun oğlum? Korktum bir an ışından.
Biri beni çeksin.
Devam edelim gel. Devam hadi devam hadi devam devam.
Beni çeksin.
Kuş amına koyayım siktir.
Lan oğlum arkamda mıydınız amına koyayım?
Gidelim oğlum, kimse bize karışamaz ama.
Devam devam. Hadi beyler.
Ben de diyorum bu orospu çocukları nerede?
Allahu Ekber
Siz
<laughs>
Allah.
neredesiniz?
Kanka biz camideyiz.
Lan cami değil orası ya.
Kemal bu sensin işte ama.
Devam et devam et hadi devam et hadi.
Oğlum bu ne hadi? Ya şu imam.
Bir dakika ya. Geldiğimiz yolda tabelalar var. Tabelaları okuyalım.
Aa buldum buldum gel gel Kemal yanıma gel Kemal.
Kırma oğlum. Neredesin?
Cami burada 100 metre ileride gel.
Nerede lan?
Sen misin lan?
Ha bak burada gel. Bak 100 metre ileride diyor gel.
100 metre orası zaten <laughs> gerizekalı.
Allah belanı versin bu.
Kanka 100 ne bileyim kanka.
Beyler güneş doğuyor güneş.
Ali Baba.
Bak bak amına
He.
Kanka dur girek işte ya.
koyduğum.
Allah Allah.
Kırmak yasak kardeşim. Cami burası mı lan?
Kim diyor koyayım ya?
Yo.
Şu kapıyı açın ama.
Hasan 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 Hasan.
Oğlum kırık cam mı var acaba ya?
Tamam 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 tamam.
Gel camiyi arayacağız.
Ali.
Gel lan.
Geri gidiyoruz.
Oğlum oğlum
Ali Baba, Ali Baba gel, Ali Baba gel.
Ali Baba'nın bir çiftliği.
adam oğlum adam diyor ki geceyi camide geçirebilirim amına koyayım.
<laughs>
Kanka bence şeyle geçeceğiz ya.
Gece olmadı ki.
Abi siz nereye gidiyorsunuz? Nereye nereye? Haritayı bozacaksınız.
Cami değil.
Gitmeyin bir yere.
Cami değil.
Yapıyoruz oğlum.
Kürekle mi gireceğiz acaba ya?
Kanka diyorum size kazak gerek diye dinlemiyorsunuz ki amına.
Girdim amına koyayım.
Nereden girdin lan?
Kazamazsınız ki. Nereye? Yeri kazamıyorsunuz.
Bence caminin
Amına koyayım. Oğlum nerede?
girişi
Aa lan.
Aha.
Yaptım
ben girdim
Oyun
yaptım yaptım.
amına koyayım.
bug'a girmiş. Lag'a girmiş.
Ben girdim. Ben girdim.
Sabah oldu. Bari kazmaya devam edelim.
Neredesin?
Oğlum benim yanımda
Kazın amına koyayım.
Tamam.
Devam et.
Oyun bug'a girmiş ya. Tamam devam edelim. Gelin.
Amına koyayım.
Beyler Kemal Kemal bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka dur dur. Jumpscare yiyeceğiz bir yerde.
Beyler
Yok be yemeyiz.
Oğlum ya.
Kemal
Nasıl girdin sen buraya?
Bilmiyorum, bir tane boşluk buldum, oradan girdim.
Ne biçim o?
Aa burada cam açıkmış ya oğlum. Gelin lan.
Hasan yanında, Hasan yanında dur.
Oğlum burada cam açıkmış ya lan.
Neredesin neredesin?
Oğlum W tuşu koptu durun amına koyayım.
Cami değilmiş.
Böyle ben çok korkuyorum ha.
Nereye gideceğiz oğlum?
Gelin gelin cam açık buradan gelin.
niye çıkıyoruz
Sanırım
Çeşmeye
amına koyayım?
sabah oldu. Aa çeşmeye gidiyoruz. Çeşmeye çeşmeye yürü. Devam edeceğiz kazmaya.
çeşme. Neredendi çeşme? Buradandı sanırım.
Sizin IQ'su yok. Çeşmeyi daha yeni bulduk.
Beyler bir şey diyeceğim beyler.
Aa buldum beyler gelin takip edin beni.
Yani zaten oğlum bir kişi bulunca herkes bulmuş oluyor amına. Harita tek kişi.
Konuşma lan.
Allah Allah ya.
Biz niye o zaman 8 kişi oynuyoruz amına koyayım?
Evet kırdım.
Çok konuşma ananı sikerim.
Yani bir şey olmadı.
Aa bir dakika bir not geldi.
Hani bana gelmedi amına koyayım.
Aa bakın bir dakika bekleyin bekleyin bekleyin. Bir şey diyor.
Oku.
Oğlum Kemal G amına koyayım.
Hazineyi aramak için muhtardan izin aldım mı? Aa muhtarın yanına gidiyoruz.
Burada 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 burada.
Muhtara gidiyoruz muhtara.
Beklemek
Gel gel burada.
Caminin karşısında biliyorum biliyorum.
Muhtar Serkan mı lan?
Gördüm ben onu.
Muhtar Serkan mı lan? Muhtar Serkan mı?
<laughs> Ulan Ençe ya. Ne adamsın.
Muhtarın kapısına dayanacağım amına koyayım. Nerede lan o pezevenk? Bu mu lan?
Muhtar burada beyler.
Aa kim buz attı bana? Bana kim buz attı?
Hadi lan oğlum.
Ayıp.
Gir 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 gir.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne oldu lan?
Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım.
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim kilitlendik.
Kanka vurmayın bir dur.
Sendik baba.
Kilitlendik ananı
Aga bir sus.
Kaçarım.
sikeyim.
Etrafı gez, etrafı gez. Jumpscare yemezsek ben de pijim bak gör.
Kaçarım.
Üst kat var, üst kata kim çıkmak ister?
Bu odaya girmedik.
Beyler
Bu odaya girmedik. Bu odaya girmedik.
beyler beyler bir dakika durun durun durun.
Orası, ha burayı kazamıyoruz, kazamıyoruz.
Ben
Ha.
girerim. Hasan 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 yanında Hasan
Ben de
Burada bir şey yok.
yanında.
Burada bir şey yok. Girmeyin girmeyin. Girmeyin burada bir şey yok.
Seko, Seko, Seko gel üst kata, Seko, Seko üst kat
Hasan Hasan.
Enerji.
Hadi
Üst kat nere
önden gir.
gelin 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 üst kat.
oğlum?
Ben giriyorum ben giriyorum.
Seko önden gir.
Neresi oğlum?
Ben giriyorum. Ben önden giriyorum.
Üst kat nere oğlum?
Ben de geliyorum. Ananı sikeyim.
Çıkış mı var buradan amına koyayım?
Çok karanlık lan.
Emço aşağıya git.
Lan kayboldu.
Buraya.
Çok karanlık kaldım.
<laughs>
Arkada bak.
Ne oldu?
Hasan.
Gel Emço.
Hadi gülme ananı sikerim.
Terse gidiyor.
Beyler ayak kan ayak izi var.
Ah benim Hasan ya.
Kim mi giriyor buraya?
Ayak mı?
Beyler
Ben.
siz niye aşağı? Gelin buraya gelin. Buraya gelin. Buraya kim giriyor?
Ne ayağı?
Bu odaya kim giriyor?
Hasan aşağı düştüm.
Kim o yürekli buraya giren? Tayyip girer bence.
Nere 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 nere?
Beyler bir şey diyeceğim.
Neresi?
Hani ayak kan izi var bak. Ayak kan izi.
Oğlum aniden yumruk atmayalım.
Neredesiniz oğlum? Ha.
Bir şey yok.
Yukarı yukarı.
Aa biri kendini asmış lan.
Yukarı.
Anladım.
Yok.
Aa, yukarı yukarı yukarı.
Hasan çık. Hasan çık çık çık.
Kim
Aa,
Bir dakika.
çıkacak?
Kemal çıkıyor, yürekli adam.
Ananı sikerim.
Oğlum.
Kaçın
Bu ne oğlum?
Ananı
Bu ne?
O siktir.
sikerim.
Onun sikeyim.
Ananı sikerim.
Çık çık. Kaç lan kaç kaç amına kaç.
kaçın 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 kaçın.
Kaçma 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 kaçma.
Ya ne oluyor görmüyorum amına koyayım.
Dur bir şey var. Kemal ama
Sandı aa bende bende.
Sen bana verin. Kitapları bana verin. Kitapları bana verin.
Sandığını Kemal'e ver.
Evçi neredesin Evçi?
Günlük sayfası.
Zaten burada, zaten burada. Ben kayıtım.
O ne lan? O ne?
<laughs> Yok.
Beyler okuyorum, bekleyin. Okuyorum.
Serkan nerede? Serkan yok.
Ben yokum oğlum, ben hala içerideyim amına koyayım.
Seko hala içerideymiş.
Oğlum yukarı kata çıktı, gelsene.
Lan beni çekin, bir şey
Lan
Oğlum neredesin?
yapın. Korkuyorum oğlum, kapkaranlık.
lan
Seko'yu çek Seko.
Mal mısın Seko ya?
Lan çek beni, korkuyorum, ölüyorum amına koyayım.
Karanlık Korkuyor diyor, ölüyorum diyor.
lan sus. Lan sus.
Aha.
Yanlışlıkla ben geldim. Gel gel gel, takip
Kaşar.
Tamam bir dakika susun.
et takip et.
Beyler. Herkes bir yukarı gelsin.
Ananı sikeyim.
Lan ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu.
Çocuğu. Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Ne oldu? Kaydı var mı bunun? Kaydı var mı?
Ananızı sikeyim, ananızı.
Oğlum anneannem Antep'ten geldi uyanacak amına koyayım.
Abi ya yan komşular uyandı.
Nereye gidiyor? İmamın evine gitti. İmamın eve mi?
Oğlum dur.
İmamın evini sikeyim.
Bekleyin, bekleyin. Kimse birikmesin, notu okuyacağım. Not geldi.
Dur, monitöre vurdum amına koyayım ya.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Beyler okuyorum.
Ya ananı sikeyim.
Beyler okuyorum, okuyorum. Köyde sadece birkaç kişi kaldık. Artık her gün her gece biraz daha zor geçmeye başladı. Bir an önce köyü terk etmeliyim. Köyün imamı Kemal. Ona baş etmekte zorlanıyor.
<laughs>
<laughs> İşin ucunda hazine olduğunu ve bu yüzden lanetlendiklerini söylüyorlar. Başımıza gelen her şey Hafize nine yüzünden. Bak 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 bak. Başımıza gelen her şey Hafize nine yüzünden.
Jumpscare'i biz öyle yedik amına.
Hazineyi korumak için cinlerden yardım istememeli. Büyü yapmamalıydı. Bu sabah namazında imam camiye gelmedi.
Lan Emre gitti.
Hava çok kötü olduğu için evine gidemedim. Belki öğlenden sonra bakmak için gidebilirim. Allah'ım sen bizi bu musibetten koru. Beyler.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi imamın evine gidiyoruz.
İmamın evine.
İmam, evet.
İmamın evi.
Seko.
İmam neredesin?
Jumpscare'i biz yedik ha. Bunlar da biz yedik.
Beni
Lan hayır oğlum.
bir dakika, bu ne? Beni takip.
Seko ile biz yedik ama.
Oğlum aldı kulaklığı falan fırlattım amına koyayım.
Kanka jumpscare de yedim bu arada.
Kanka ben monitöre vurdum.
Herkes yedi herkes.
Biz yedik ama Seko ile ben yedik ilk. Odaya
Kanka.
Oğlum
girdik iyi oldu.
Dur.
çok.
İmamın evini görebiliyor musunuz? Burada mı?
Ben bir su içeyim beyler. Bir saniye.
Yok ki.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bulalım.
Elim hala titriyor amına koyayım.
Çok abi ya.
Lan,
İşler kırılmıyor lan artık.
lan bir de karanlık karanlık odadayım.
İmamın evini bulsanıza.
Emco içine sıçtı ama.
<laughs>
Oğlum hepiniz dağılın, arayın lan imamın evini.
Dağıl lan dağıl.
Dağıl kanka dağıl. İmamın evini ara.
Hasan dur, Hasan dur, Hasan dur.
Oğlum ananı bak zaten korkuyorum, seni öldürürüm çocuk amına koyayım.
Hasan dur. Nasıl yedim biliyor musun?
Seko yanıma gel.
Altı. Hasan biz burada kaldık lan.
Oğlum
Hasan bizi Hasan geri gitme.
bu ne evini
Hasan bekle beni bekle.
Aa buldum buldum buldum. Buldum.
Lan gir gir gir.
Yarrağı yedik, gene bir şey olacak amına koyayım.
Neredesin?
Gene bir şey.
Beyler bekle, herkes bu toplansın.
Girme girme.
Herkes toplansın.
Girme girme.
Gir, hepimizi çekiyor zaten.
Neredesin?
Bak
Ah, yine kapı
Ha.
hepimizi çekiyor.
arkamdan kapandı.
Niye?
Lanet olsun.
Bu da nasıl?
Gir, hepimizi çekiyor zaten.
Ha tamam.
Kan var, kan var.
Oğlum vurmayın ya. Hadi Seko in.
Yerde kan izi.
Hadi. Kim iniyor?
Nereden?
Yerde kan izleri var. Aşağı doğru iniyor diyor. Seko jumpscare.
Bir şey olacak ya. Ananı sikerim.
Oo ananı.
Net bir şey var. Net bir şey var.
Nereye gidiyoruz oğlum?
%100. Beyler.
Seko in.
Hasan Hasan.
Beyler tam ekrandan çık.
Ben gidiyorum lan.
Beyler pencereli modunu al.
<laughs>
İn in in.
Bir şey
Seko bilgisayarı bıraktı.
Gidiyorum.
Seko bilgisayarı bıraktı.
Beyler, sandığı açacağım. Sandığı açıyorum.
Açtım.
Açma
Kitap var.
Korkuyorum, vurma.
oğlum.
Dua not defteri yazıyor.
Aldım. Dua not defteri okuyalım. Arapça yazıyor.
anlamıyoruz ki.
Ha dur.
Ver ver bana ver ben okurum ver.
Türkçesi de var bir dakika.
Kayboldum, kayboldum, kayboldum.
Bana ver. Bana ver ben okurum.
Kayboldum.
Neredesin? Buradasın mal, yanındayız ya.
Seko kaybolma, Seko.
Sandık var, sandık var.
Seko kaybolma.
Bir dakika.
Lan Seko yanımızdayız.
Türkçesi de var.
Mavi sandık, mavi sandık. Kanka çok korkuyorum.
Beyler miting yapmaya gidiyorum ben.
Allah'ım sen bizi bu kötülükten kurtar.
Alo.
Kanka
Hafize'nin yanına gidiyoruz gelin.
Hafize'nin yanına. Baba üst kata çıkarken bir şey çıkmasın.
Hafize.
Nerede?
Yok gelin.
<laughs>
Üst kata nereden çıkıyoruz?
Buradan.
Ananı s-
Orospu çocuğu.
<laughs>
Hani bir şey çıkmaz.
Altıma sıçtım orospu çocuğu.
Hani bir şey çıkmazdı?
Evet hareket yok. Tamam.
Hani bir şey çıkmazdı?
Kanka dur dur dur. Dur dur
Evet.
Vurma.
dur dur.
Hafize.
Tamam
Dur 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 dur.
Vurma, altına sıçıyorum, vurma.
Dur dur dur. Dur ya dur.
Hani bir şey çıkmazdı?
Ya dur sikerim ananızı ha.
Oğlum ben dedim lan. Yapamadım ya.
Dur kanka dur.
Bir dakika. Bir dakika durun.
<laughs> Kanka dur.
Abim bir şey diyor. Bir dakika durun bir dakika.
Seko, Seko.
Buradayım. Bir yere gitmeyin.
Seko iyi misin lan Seko?
<laughs>
Seko bayıldı amına koyayım. Oğlum benim baba anneannem uyanacak, içeride yatıyor. İkidir bağırıyorum amına koyayım.
Dur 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 dur. Dur.
Seko iyi misin kanka? Seko kendine gelmeye çalışıyor.
Oyun sonu şarkı
Sikerim oynayacağınız öyle.
Hasan da dilini
Epilepsi olacağız.
Oğlum ben Mert'ten bari diyorum.
yuttu amına. Biz niye böyle konuşuyoruz?
Of.
Seko gel.
Of.
Kemal Allah'tan sana sordum değil mi yukarı çıkarken de yemeyiz diye. Yuttun amına.
Ali Kemal, Ali Kemal, Ali Kemal, Ali Kemal, Ali bana bak, bana bak, bana bak.
<laughs>
Bana bak, bana bak, bana bak. Takip et, takip et. Takip et, gidiyoruz.
Alo. Alo.
Takip et.
Kemal de bayıldı ama.
Alo. Yok yok buradayım.
He.
Buradayım. Buradayım.
Tayyip sen git ben gelmem.
Hafize nine nerede? Hafize nine.
Gelin gelin. Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip.
Yürü.
Hop komşu vurdu da.
Aa burada burada. Gel gel gel.
Oynamıyorum.
Komşu mu vurdu?
300 metre diyor. 300 metre diyor.
Ben girmem kanka ya.
Evet 300 metrede.
Yani 300 metre diyor.
Ha, birimiz girince hepimiz giriyoruz zaten.
Ya gene bir şey olacak, ananı yılını sikeyim ya.
Birlikte girelim.
Beyler.
Biz kaç kişiyiz lan? Kaç kişiye düştük?
Beyler. Beyler çok üşüyorum amına koyayım ya.
Buyurun gelin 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 gelin.
Ben de.
Götüm titriyor.
Burada Nafize
Gerek olmaz. Aa yağmur yani beyler.
Aha.
Heh.
Aha.
Oğlum bir şey olacak ya.
Kapı kilitlendi. Kapı gitti. Ben gitmiyorum bir yere. Ben bir yere gitmiyorum. Sikerim açın amına koyayım. Açın kapıyı. Açın sikerim.
Kapı kapandı, kapı kapandı.
Sus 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 sus, ben gidiyorum, sus sus, ben arkam dönük gidiyorum.
Önden gelin, ben de gelin.
Arkam dönük gidiyorum.
Hayır hayır hayır.
Kemal'e bak, Ali Kemal'e bak. Ya burada bir şey yok ki.
Ananı sikeyim, içerisi.
Aa, oda oda oda.
İçerisi Şampiyonlar Ligi.
Kanka burada.
Sikim. Hatice nine senin ananı sikeyim.
<laughs> Beyler ben bu sefer korkmadım ya.
Bundan sonra çıkmaz. Bundan sonra çıkmaz. Kemal kitap var.
Ben bu sefer...
İsmi XXX.
Tablo tablo. Tablo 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 geldi.
Hatice beyler, Hatice nineyi gördünüz mü?
Çabuk.
Kuyuya
Zübeyde Hanım gibi amına.
Kitabı sandığın içine koy. Kitabı sandığın içine koy. Kitabı sandığın
Kuyuya geldi. Kuyuya gel diyor.
Hasan sen ne var ya.
Kuyuya gel. Gelin.
Hatice nine. Hatice'sin.
Çık çık kuyuya gel diyor.
Hatice.
Çık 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 kuyuya gel diyor.
Bir kim basıldı?
Yo. Kuyuya gelin.
Zübeyde Hanım.
Baba bir kişi gidince herkes zaten, hadi bas.
Oğlum ben korkuyorum.
Altınıza sıçıyoruz abi.
Şu anda büyük büyü olsam var ya, yemin ediyorum sikmiştim belanızı.
Cami nerede? Cami.
Hepinizi ayrı ayrı sövmüştüm.
Hasan çıkış nere amcık?
Konuşuyor lan.
Dur.
Abim konuşuyor.
Amın düdüğü Hasan.
Reis sakin ol ya.
Korktum oğlum. Korktum, oyundan geliyor zannettim.
Seko biz nereye
Hasan korkuyorum Hasan.
Oğlum neredesin?
Hasan ananı sikerim Hasan bak böyle.
Oğlum diğerleri nerede? Oğlum diğerleri nerede? Tek kaldı.
Bir dakika. Ben kuyuyu bulmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Oğlum
Seko dur, Seko çık şuradan.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
dur dur.
Seko.
Oğlum kişi kaldı.
Kanka dur, elim ayağım boşalıyor dur.
Ali Kemal, Ali Kemal.
Adam korku evine gidelim.
Gel
Ah.
Adam, abim diyor ki adamsanız korku evine gidelim diyor.
Ali Kemal gel.
Gidelim.
Aha gidelim abi.
Gidelim.
Yok.
Gidelim.
Gidelim abi. Fark etmez.
Değilim. Değilim.
Fena olur ha.
Fena olur diyor. Gelin diyor.
Gidelim abi.
Kim kaldı orada? Orada kim kaldı?
Götüreyim ben sizi diyor.
Gelmem.
Kim kaldı orada?
ben
Abi karaya mı götürüyorsun?
Kim kaldı oğlum?
Hasan mı?
Nasıl altına tutuyor şu an.
Bir dakika.
aldım.
Neredeydi? Bir dakika.
Lan Mahmut lan ne oluyor?
Dur, köy çeşmesinin yanındaydı galiba. Köy çeşmesinin yanındaydı bir dakika.
Lan dur dur. Mahmut
Mahmut nereye gitti? Ha, orada.
Ya Mahmut neredesin?
Mahmut alsana.
Sakin olsana.
Mahmut. Tamam bir kere yapalım.
Lan Hasan'ı kendime çektim, bekle. Yürü Hasan.
Nereye buluyorsun?
Ben hatırlıyorum galiba.
Kemal.
Köy çeşmesinin yanında olması lazım.
Hasan'ım.
Köyü.
Hasan'ım.
Şurada. Şurada.
Bak şunun arkası.
Ah be en çok et yiyor.
Aynen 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 aynen.
Kuyuya gitmiyoruz mu kanka? Kuyuya gitmiyoruz mu?
Gelin bir dakika. Topluca gidelim. Gel gel Ali Kemal, Ali Kemal.
Değil mi?
Kuyu bu değil mi?
Oyun açıldı lan bende.
Ben de kuyu bu zannediyorum ama.
Kuyu işte amına koyayım.
Değil herhalde beyler.
La bu sandal lan.
Baba ya.
Aa kuyu bu değil mi oğlum?
Bir şeyler yazıyor.
Aç onu aç. Aç onu.
Ne oluyor bir şey? Ya ben bakmam.
Bu en başında da yazıyordu.
Yok yok yok.
Ha en başında gittiğimiz vardı ya.
Bu yok bu değil bu değil bu değil. Bu değil bu değil.
En başında gittiğimiz vardı ya. Kürekle kazmaya gittiğimiz yer.
Bu değil bu değil.
Ama oyun ne zaman bitiyor?
Beyler.
Mahmut.
Bitmiyor mu?
Aa bir dakika buldum galiba.
He. Aha.
Bu ne lan?
Lan neredesin?
Aa ben buraya gitmem.
Hasan beni duyuyor musun?
Kanka burası sipsiyah, ben gitmem buraya.
Hasan duyuyor musun?
<laughs>
Beyler bir şey geliyor, hazır olun. Hazır olun, bir şey geliyor dur.
Hasan Hasan.
Vurma vurma amın götü.
Burada bir şey yok. Bir şey yok burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Yarak yok.
Bir şey yok.
Bak gör şimdi.
Bug almış burası.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Çıkın.
Aa Kuyu şuraya mı lan?
Çıkılmıyor.
Ananı sikeyim çıksana.
Çıkılmıyor. Çıkılmıyor.
Çıksana.
Altına Zeko şu an var ya patlıyor.
Kanka ben evde tekim ya.
Seko. Kanka.
Ayağım her
Kanka.
Ve girdi.
yerim üşüyor.
Kanka ben çok üşüyorum. Elim ayağım titriyor. Yemin ederim üşümekten.
Ben nasıl uyuyacağım onu düşünüyorum oğlum.
Abartmayın ya.
Kanka uyumayacağız.
Lan gözümü kapatınca Zübeyde Hanım gelecek karşıma.
Hasan gel lan gel lan.
Bir şey değil mi? Gerçekten ilk ikisinde korkucu kuş değil de.
Beyler birlikte dolanmayalım da kuyu bulalım.
Hafifte mi ne var?
Herkes bir yere dağılsın.
Evet kanka herkes dağılsın.
Hasan gel gel Hasan gel.
Ya
Ali Baba gelsin, Ali Baba, Ali Baba.
Kanka ha.
Ali Baba gel. Hasan Hasan Hasan. Ali Baba yürü, Ali Baba yürü, Ali Baba yürü. İkimiz birlikte.
Seko ben giriyor.
bir yandan.
Nereye gidelim amına?
Gel gel. Seko sen ayrılma.
Hasan gel Hasan. Gel.
Sen korkuyorsun amına.
Oğlum evde tekim ya.
Aa bulduk Seko, Seko bulduk, Seko bulduk.
Neyi bulduk lan? Oğlum bulmayalım. Ben gelmiyorum amına koyayım. Ben saklanacağım ya.
Bekle tek atıyorum.
Bekle bekle. Değil değil bu değilmiş ya.
Nerede ama?
Oğlum kuyu yok amına koyayım.
Hasan ben aramıyorum ki kaçıyorum.
Bir şey değil ya, kuyu değil bu.
Kuyu nerede?
Hasan gel lan.
Kuyu. Seko gel gel.
Beyler illa köyün içinde olmamasına gerek yok. Belki ormanda bir yerdedir.
Ben köyün dışına çıkmam amına koyayım.
Beyler kuyu burası.
Vallahi ben de çıkmam.
Kemal bura olmasın?
Ya oğlum.
Lan gidin zaten içine çekiyor sizi.
Çeşme
Hepimizi çekiyor
Seko
Seko salak.
zaten.
Seko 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 Seko.
Seko altını s*** oğlum.
Aa bura lan bura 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 bura.
Lan
Seko konuşuyor mu?
Değil mal.
gitsenize çekiyor zaten git.
Bura değil mi?
Aptal AK Partili.
Dur Ali Kemal'e bakayım. Ali Kemal nerede?
Kanka oturun keyfine
Oğlum TP atma
Ben
bakın lan.
millete ya. TP atma. Ara.
Kanka Ali Kemal'e bakıyorum.
Oturun keyfinize Seko.
Hafize neymiş?
Seko.
Tayyip
Oturun keyfine bak
Burası
kim ya?
kanka ya.
hatta mi?
Tayyip kim Tayyip?
Kanka bize kim söyledi şeye gideceğimizi, kuyuya gideceğimizi amına?
Öyle
Ya Emço dur.
Kanka kitapta yazıyor.
Oturun oğlum keyfinize bakın ya. Oğlum dur lan. Dur la dur. Amına dur.
Ben köyün dışını komple dolaştım valla bir şey bulamadım. Çeşmeye mi gideceğiz acaba lan?
Amına kodum kılıç almış kendine.
Çeşmedeyiz zaten gerizekalı.
Kılıcı kim aldı?
Ya ama sarmadı ya.
Çeşmede bir şey yok oğlum. Çeşmedeyiz. Harbi biz eşek gibi dolaşıyoruz.
Üçümüz kaldık şimdi. Ben ne zaman batak denek lan.
Amına kodum vücudum deli gibi adrenalin salgılıyor.
Ben üşüyorum üşüyorum ben.
Hasan Hasan. Koz. Koz.
Kozar.
Hey hey hey.
Bum!
Kavga çıktı hey. Git lan.
Gel gel.
Seko.
Bir şey gel.
Oğlum pifteğim bitti.
Burası ne?
Bir şey
Burası geldiğimiz yer değil mi?
Lan bifteğim bitti.
Ya.
Tiplere bak tiplere ama. Lan vurma vurma canım az.
Seko.
Al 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 Seko al Seko.
Eyvallah kral. Fena sarsın.
Ben çalarım çalarım Tayyip'im.
Amına kodumun meşi.
Yok. Kuyu yok galiba.
<laughs>
Kuyu yok galiba.
Kanka kuyu yok ya. Oyun bug'a girmiş.
Bunu kapatalım. Bunu kapatalım.
Yok bence bug'a girmedi.
Bunu
Kuyu var ama biz bu göremiyoruz kuyuyu.
Kuyu evin arkasında lan buldum buldum gel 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 gel. Hasan gel bana gel.
Bekle.
Kuyu evin arkasındadır diyor. Buldun gördün mü?
Hasan beni unutma lan.
Aha harbi lan. Harbi.
O zaman
Seko buldu helal olsun.
Lan hepimiz toplandık ne oluyor?
ben çok
Bu mu oğlum?
Tek böyle lan.
Seko kuyu
dur.
Aa burada burada burada.
yok amına.
Bu değil mi?
Burası lan. Burası oğlum.
Tam kuyu bu.
Tamam onu daha demin bahsettim.
Mal mısınız? Biz buna siz ne alalım?
Ne yapacağız oğlum buna?
Ya o sayıları durdursanıza.
Ne?
Elinizde kitap mitap yok mu? Kitabı mitabı attım. Bir şey yok.
Yok sadece kuzey yazmış.
Büyücüm bu orospu.
Ama vurun etrafa vurun etrafa vurun. Belki bir şey olur.
Abi burada bir yer açılır ama ne bileyim.
Lan ne oluyor?
Düğmesi falan var. Düğme olan var mı? Yanında.
Yok.
Baksın bir.
Ha, acaba düğme mi bulmamız lazım orada?
Dur ben bir game mode'la kıracağım onu bir dakika bekleyin.
Oğlum
Ha yapma ya.
Yapma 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 yapma.
Oyun bozuldu.
Çık bir çık. Oha beyler girin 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 girin. Girin.
Girseniz oğlum. Emçe gir emçe.
Girin.
Ne
ya hak amına koyayım.
Nasıl?
Kırdım.
Kırdın mı game mode'u?
Kanka düğme bulmamız gerekiyordu da kırdım.
O ne lan?
İndim ananı sikeyim.
Koyup önden yolladım.
Oyun droplandı.
Ne oluyor?
Beyler mağara var. Yarraydık, sesler geldi.
Sus sus sus. Bu ses ne oğlum?
Bu ne oğlum? Kanka bir şey çıkmazsa orospu çocuğu.
Yandım amına koyayım.
Ne oğlum? Burası ne böyle amına?
Sikerim lan amına koydum çıktı.
Ben oyun bozuldu sandım.
Sana bak, sana bak.
Hasan önden gidiyor.
Ben oyun bozuldu sandım bu arada.
Ben gitmem, ben gitmem.
Beyler yavaş yavaş gidelim, adrenalin olsun yavaş.
Allah aşkına yavaş yavaş gidelim lütfen. Bak Ali Baba en arkadan geliyor.
Abi ben burada ışık yok, ışık yok, ışık yok.
Işık var var bende git.
Ben manzara modunu aldım, her yer pasparlak amına.
Burayı şey yap.
Dede bana gel diyor. Bana gel oğlum.
Hasan dur ya yavaş yavaş.
<laughs> Ananın amı. Ne oluyor lan?
Nereye gidiyoruz oğlum?
Öldüm amına koyayım.
Nereye geldik?
Lan nereye lan?
Aman aman. Nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Oğlum yerler.
Baba
Kanka bence biz yanlış yaptık ya.
Yukarı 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 çıkıyoruz
Bence de
Evet geldik.
yukarı.
Bence de yanlış. Ya. Hasan gidiyor mu?
yukarı.
Yukarı çıkamıyoruz.
Hasan nereye oğlum?
çıktık biz Kemal'le.
Ah.
Neredesiniz oğlum?
La hayır ya.
Ananın amı.
Ya beyler.
Kemal geçtim geçtim tepe atsana.
Koştum mu?
Aa burada bir yol var
Ha doğru.
Gel gel gel.
Kemal gel gel Kemal.
Bekle geliyorum bekle.
Gelin lan team gel gel.
Burada yol var.
Seko Emço gel lan.
Gel
Seko
Çıkamıyorum amına kodumun suyundan.
aşağı aşağı.
Full ateşli bir yol var.
Git git.
Aşağı mı atlayayım?
Arkandayım git.
Aşağı atla. Bu tarafa gel.
gel lan.
Kanka.
Neredesin lan?
Aa.
Bekle Emço bekle.
Mert.
Oğlum neredesiniz?
Gel.
Kanka ben bir yer buldum ama.
Seko gel
Neredesiniz?
Arkandayım.
Seko.
Kanka çok
Neredesin oğlum?
Gel burada burada lan burada arkandayım.
üşüyorum.
Ha?
Gel.
Mert yavaşla yavaşla.
Beyler.
Bir dur girme girme
Kanka.
Beyler TP atın.
girme girme.
Orada bir tane kapı var.
Bekle bekle bekle.
Orada bir tane kapı var.
Lan nereye gittin amına koyayım ya?
Gel Seko. Seko gelsene.
Gelin gelin gelin.
Lan nereye gittin?
Arkandayım arkanda arkanda.
Evet. Ha.
Oğlum bu mal gelemiyor, mal getirmeye çalışıyorum.
Dur getiriyorum şimdi.
TP'ye gel. Bana TP atın. Herkes bana TP atsın.
Heh.
Getir.
Kim kaldı başka?
Serkan nerede?
Ben.
Go.
Seko yok Seko yok.
Seko seko.
Ben kaldım kardeş.
Nerede?
Seko'yu getir.
Ben kaldım. <laughs> Ben kaldım.
Oğlum bekle bekle.
Hasan önden.
Ben
Sana mı yolladım?
<laughs> Hasan'ı geri at tamam.
Allah belanı ver.
Geldin Seko.
Lan neredesin?
Eyvah ananın amı. Aha en sevdiğim koş amına.
Lan beyler mi?
Beni çek.
Hasan sen mi kaldın?
Oradan değil, oradan değil. Gel gel Serkan orası değil.
Beni çek.
Oradan değil.
Tamam.
Serkan mı?
Heh, hadi.
Kapıdan şimdi kim giriyor beyler?
Hadi.
Hangi kapı?
Ben.
Ben...
Ya hak.
Hani nerede kapı nerede?
Aa,
Aa, ben gidiyorum.
Nereden ben giderim?
Beyler çok sakat duruyor.
Girerim.
Beyler çok sakat duruyor. Allah. Ne oldu lan?
sikeyim.
Ne oldu oğlum?
Ben girerim.
Ben bir şeyler yedim kanka.
Bum.
Ben bir şeyler yedim.
Aa büyü var, büyüye basmayın lan.
Allah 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 Allah.
Ananı sikeyim.
Ananı
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu.
Beyler hiç korkmadım bu arada.
Beyler.
Neresi burası ya?
altımız.
Lan.
Neredeyim ben?
Neresi burası ya? Neredeyim ben?
Aa dört tarafta şey var.
Siz insanların tek derdi para ve güç, hükmetmek.
Beyler.
Madem çok istiyorsun, al senin olsun o zaman.
Beyler. Hadi bayram pazarcılığı dolaşın.
Lan Lucifer mı lan bu?
<laughs>
O altına bak.
Hazine burada yok.
Zengin oldum, zengin oldum.
Ben de.
Zengin.
Aynen ama al dayak yiyorsun yine benden.
Ben olmadım. Ben olmadım.
<laughs>
Ben aldım aldım aldım. Gidelim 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 gidelim.
Kaçak gidiyor.
Lan dur öleceğim, öleceğim.
Ne diyor?
Geber amına.
Hey ne oluyor? Neredeyim ben?
Ananızı sikeyim.
Çıkartın beni buradan. Ben kimseye bir
Lan ölüyorum ölüyorum. Allah belanı versin orospu çocuğu.
Ananı.
Allah belanı.
Alt F4
Ne oldu?
Ananızı sikerim.
Oyun.
Beyler.
Oyun.
Yeter sikerim oynayacağınız oyunu.
Alt F4 at. Alt F4.